Evet arkadaşlar, ben Bursa Gemlik Cihatlı Köyü'nden Sedat Alp. Şu anda zeytinliğime Utelka kaolin uygulaması yapmaktayım. Gördüğünüz gibi taralla ağaçlarımı güzelce ilaçlamaktayım. Eğer ki ben bu sene ilk defa uyguluyorum bu uygulamayı. Ben bunun faydalarını bulduğumda tekrar sizlerle paylaşacağım. Ağaçlarımı bir güzelce Utelka ile kapladım. İnşallah bunun ilerleyen zamandaki faydalarını az önce de dediğim gibi sizlerle yeniden paylaşacağım. Şimdilik bu kaydı kesmek durumundayım. Çünkü hortumun birinden de ben ilaçlama yapacağım. Evet arkadaşlar, Utelka kaolin İnşallah hakkımıza hayırlı olur. Herkese başarılı, bol mahsuller.